Herkese yeni bir videodan, yeni bir My Team kariyeri bölümünden merhabalar. Bu hafta sonu Azerbaycan Grand Prix'sindeyiz. Bakü'de sıralama seansına çıkıyoruz. Bu haftadan itibaren sıralama seansları kısa olarak devam edecek. Çünkü Q bir, Q iki ve Q üç şeklinde çok fazla vakit kaybediyoruz. Şimdi bazı konulara geçeceğiz ama onun öncesinde kanala gelen yeni videolardan ve F bir iki bin yirmi iki gelişmelerinden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Önceki videolarda son iki üç videodur abone kazanmak yerine My Team videolarında abone kaybediyoruz.
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
Bu da artık serinin geldiği noktayı açıklıyor açıkçası. Şimdi konudan direkt olarak oraya geçiyorum. Seri büyük ihtimalle final yapacak. Çünkü yaklaşık bir altı yedi saatlik uğraş sonucunda My Team videosu izlenmiyor ve kanala şu anda hiçbir katkısı yok. Muhtemelen artık oyun miadını doldurdu. Hani yorumlara önceki videoda serideki video aralığının çok uzun olduğunu söyleyenler oldu ama birinci videoda yedi bin izlenmeyi zor aldık bu sezon. İkinci videoda ertesi gün hemen attığım halde yine yedi bin izlenmeyi zor gördü. Üçüncü videoda yakın bir zamanda gelmişti. Arka arkaya atmayla pek ilgisi olduğunu sanmıyorum. Çünkü Audi ve Ferrari kariyerinde bile bu denli bir düşüş yaşanmamıştı. Tahminimce artık bu oyunun izlenme noktası bitti. Hani çünkü yeni sezon, yeni araçlar derken F bir iki bin yirmi bir çok fazla bir cazibeye sahip değil artık. Yeni oyunu bekleyeceğiz. Ve muhtemelen dediğim gibi seri final yapacak. Hani durum bundan ibaret. Maalesef ki My Team serisi final yapacak gibi görünüyor. Evet, şimdi ikinci turumuzdayız ve gayet güzel şekilde geliyoruz. Bakalım kaçıncı sıraya kadar çıkabileceğiz. Çizgiyi geçiyoruz ve şu anda pole pozisyonundayız.
Fantastic.
bir otuz beş dört yüz on iki.
That was the fastest lap.
Son sektördeki en iyi dereceyle pole'deyiz.
Qualifying complete. Let's review our top three today. The owner driver, Hamilton and Pierre Gasly.
Evet, Lewis Hamilton binde elli beş ile hemen arkamızda üçüncü ve dördüncü sırada Pierre Gasly ve Bottas'ı görüyoruz.
Goodbye for now then, but we're really just getting started. Make sure to join us again for Lights Out tomorrow.
Mercedes pilotları hemen arkamızda.
Gasly, Bottas, Max Verstappen and Perez, Sainz, Norris, Ricciardo and Yuki Tsunoda, Stroll, Matsushita, Antonio Giovinazzi and Ocon, Russell, Raikkonen, Nicholas Latifi and Robert Shwartzman, Zhou, Mick Schumacher.
İşte grid'e bakıyoruz. beşinci ve altıncı sırada Sergio Perez ve Max Verstappen. yedi Carlos Sainz, sekiz Lando Norris ve dokuzuncu onuncu sırada AlphaTauri'ler mevcut. Tabi bir de yapay zeka gelişmedi hiç. Hiç gelişmediler yani. Maalesef aynı takımlar ön planda kalmaya devam etti. İki pit beklentisi var. Duruma göre tek pit yapabiliriz. Evet, beş kırmızı ışığı bekliyoruz. Lewis Hamilton yanımızda. Azerbaycan Bakü'de yarışa start veriyoruz.
Ortalama bir start aldık. Çok iyi bir reaksiyonla öne doğru atılamadık. Sol taraftan Lewis Hamilton geldi. Dış taraftaki yarış çizgisi ile yerimizi koruyoruz. İkinci virajda lideriz. Bu arada arka tarafta Pierre Gasly, Verstappen ve Bottas mücadelesi var. Pierre Gasly şu anda üçüncü sırada. Birçok dayanıklılık sorunu yaşandı Gasly tarafında. Bunlar olmasa şampiyonluk yolunda çok daha yakın olacaktı bize. Bu arada F bir ile ilgili Discord sunucumuz da mevcut. Katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linke bakabilirsiniz. Evet, kale bölümüne geliyoruz. Bakü pistinde bu sene muhteşem bir yarış görebiliriz. Çünkü iki bin yirmi iki araçları inanılmaz bir seyir zevki yaşatıyor bize şu anda. Takip oldukça kolay ve Cidde yarışını gördük, Bahreyn yarışını gördük. Bakü'de olacak yarışı düşünemiyorum. Bu sene gerçekten güzel bir sezon bizleri bekliyor. Cidde yarışıyla ilgili değerlendirme videosuna sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz. Cidde'deki yarış hafta sonunu konuştuk detaylıca. Fark şu anda sıfır nokta altı saniye. sıfır nokta altı saniyelik farkla devam ediyoruz. Evet, yarım saniye civarında bir fark var. Hamilton start finish düzlüğünde biraz yaklaştı. Önceki yarışta Monaco'da puan farkını biraz kapattık. En azından o konuda biraz şanslıydık önceki yarışta. Bu hafta sonu da galibiyete ulaşmamız gerekiyor. Sonraki yarış Kanada. Biraz zorlayıcı geçebilir ama o yarışı da kazanmak zorundayız. D R S mesafesinden çıkmazsa işimiz zor. Yani D R S mesafesinden bir an önce çıkmalıyız Hamilton'a karşı. Pierre Gasly şu anda bizimle mücadele edecek bir hıza sahip değil gibi. bir nokta beş saniyelik farkla arka tarafta ve sarı bayraklar var.
Green flag.
İlk sektörde en iyi derece bir güvenlik aracı gelebilir mi? Henüz bir şey çıkmadı. Üçüncü turdayız. Lewis Hamilton en hızlı dereceyi bizden aldı ve D R S mesafesinde. D R S'den kopmadı Hamilton. Evet, yaklaşmaya başladı. İkinci D R S düzlüğünde neyse ki yeterince önde kalacak kadar hızımız var. Ama start finish düzlüğünde sıfır nokta üç saniye farkla çıkarsa işte o zaman bizi geçer. Buna dikkat etmek zorundayız. İkinci sektörde farkı açmak zorundayız. Altıncı tura geliyoruz ve Hamilton pite girdi. bir nokta iki saniyelik farkla peşimizdeydi. Çok fazla arayı açtırmadı ve erken pit hamlesi Hamilton'dan.
Lewis is in the pits.
Undercut denemesi göreceğiz. yedi kez dünya şampiyonu pilottan.
yedinci turda biz de hemen pite geliyoruz. Hamilton'a karşılık vermek için orta lastiklere geçeceğiz. Pierre Gasly de pite gelmişti. İki pit beklentisi var ama lastik aşınması çok yüksek olmayacaktır. Belki tek pitle bile bitirebiliriz yarışı. iki nokta üç saniye. Ve bu arada Lewis Hamilton yine pitte.
Lewis is in for a stop.
İlginç bir şekilde Hamilton'ın tekrar pite geldiğini görüyoruz. İki kez üst üste pite geldi. altıncı turda pite girmişti ve sorunsuz şekilde yarışına devam ediyordu arka tarafta. Acaba bir sorun mu yaşandı? Orta grup içerisinde yükselmeye çalışırken ön tarafta Ferrari ve McLaren mücadelesi. İşte Hamilton'ın ön kanat değişimi. İlginç bir durum söz konusu Hamilton tarafında. Durumu iyi gibiydi ama tekrar pite geldi. dokuzuncu turdayız. Lastiklerin çalışma aralığına gelmesiyle şimdi en hızlı zaman derecesini almaya çalışacağız. Bottas ve Pierre Gasly ikilisi ikinci ve üçüncü sırada. Pierre de Bottas'a geçilmiş. Acaba Hamilton'la arasında bir temas mı yaşandı? Bu da, bu da mümkün. Kendimiz adına en iyi zaman derecesi. Çok fazla bir hata yapmazsak, hani çok büyük bir sıkıntı çıkmazsa en hızlı dereceyi alabiliriz. Red Bull'a göre kat kat hızlıyız çünkü. Burada geçen sene çok fazla kaza gördük. Bakalım bu sene durumlar nasıl olacak? Yer etkisi araçların dalgalanma sorunu Bakü'de nasıl bir etki çıkartacak? Bu da büyük bir merak konusu. sıfır nokta yedi saniyelik gelişimle start finish düzlüğündeyiz. En hızlı tura doğru gidiyoruz muhtemelen. Bu yarışta çok büyük bir sıkıntı çıkmazsa yine galibiyete doğru gideceğiz gibi. Çizgiyi geçiyoruz ve bir otuz sekiz üç yüz elli dokuz. En hızlı tur. onuncu turdayız. Fark beş nokta sekiz saniye. Burada virajı kaçırdık maalesef. Bu arada evet, güvenlik aracı ve Lewis Hamilton yine pitte. Yine ön kanat değişimi için pite geldi ve yarışın son sırasında. Üst üste üçüncü kez pit stopta. Yine oyunun saçma bir bug'ına şahitlik ediyoruz. Görünen o. Tekrar tekrar pite geliyor Hamilton.
Evet, güvenlik aracı içeri girdi. Yarışı biz başlatacağız. Bottas peşimizde ve güzel bir şekilde yarışa start veriyoruz. Bakü'de yarışı başlatmak oldukça önemli bir nokta.
Check your M F D for a new strategy option.
Ve güzel bir şekilde yarışı başlattık. Acaba Hamilton'a sürekli olarak pit önerisi geldiği için mi pite giriyor? Jeff sürekli bana da aynı şekilde uyarı veriyor ama pite girmiyoruz.
Got that confirmed.
Hamilton yine pitte herhalde. Yok, pitte değil. Pitte başka bir isim var. Alpine gibi görünüyor şu anda. Evet, on üçüncü turdayız. Fark sıfır nokta dokuz saniye. Çok fazla uzaklaşamadık Bottas'tan. Bu da biraz sıkıntılı olacaktır. Eğer ki D R S'den kopmazsa kıl payıyla kurtarabiliriz. Bir saniyenin üzerinde bir fark var. Evet, şimdilik kurtaracağız gibi. Ama yarışın son bölümünde en hızlı tur derecesi için tekrar yumuşak lastiklere geçebiliriz. İkinci pit stop konusunda. on altıncı turdayız ve Lewis Hamilton dördüncü kez pite geldi. Artık bu işin tadı kaçtı. Yine ön kanat değişimi. Yine ön kanat değişiminde Hamilton. Kesinlikle bir hata var. Yani temas falan olduğunu sanmıyorum. Hamilton bir bug'a girdi artık. Yani yapacak, yapacak bir şeyimiz yok. Hamilton arka arkaya pite geliyor sürekli. Evet, yarışın son pit stopu için pitteyiz. on dokuzuncu tura girerken yumuşak lastiklere geçeceğiz. Verstappen'den en hızlı tur geldi. iki saniyelik pit stopla yarışa dördüncü sırada dönüyoruz.
Complete, go now. Only one stop to go, one stop left in this strategy.
beşinci sıra. Lando Norris de bizi geçti. Lando Norris'e de geçildik. Ama D R S mesafesindeyiz. Yarışın bitimine kadar tekrar liderliğe çıkabileceğimizi umuyorum.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Bir sıkıntı çıkmazsa mümkün olmalı ama göreceğiz.
Understood, copy that.
Umuyorum ki yarışın sonunda keşke pite girmeseydik demeyiz. Pite girmeden de yarış biterdi ama pite girelim diye düşündüm. Bakalım göreceğiz.
Check your M F D for a new strategy option.
Lando Norris'e karşı start finish düzlüğünde D R S ile geliyoruz. İçeriye doğru kapandı McLaren pilotu. Dışarıdan geçeceğiz. Son sektördeki en iyi dereceyle karşı atak var. Lando Norris direndi bize ama kendisini geride bırakıyoruz.
Yarışın dördüncü sırasındayız şu anda. Takım arkadaşımız Hamilton yine pite geldi. Bu beşinci oldu sanırım.
Lewis is in the pits.
Artık saçmalığın zirvesindeyiz. My Team kariyerinde. Hamilton beşinci kez ön kanat değişimi için pitte.
Gap to car in front is nine point eight seconds.
Son turdayız. Yarışı üçüncü sırada noktalamaya doğru gidiyoruz. Maalesef ki yumuşak lastikler pek istediğimizi vermedi. Ve Pierre Gasly galibiyete ulaştı. Verstappen'le Gasly ikilisi ilk iki sırada. Yarışı üçüncü sırada noktalayacağız. Keşke pite girmeseydik diyorum şimdi. En azından on beş puan kapattık Hamilton'a karşı.
Top job, my friend, top job. I was a bit worried about this one at the start of the weekend, but you pulled through.
Biraz saçma bir durum oldu ama yine de on beş puanı kapatıyoruz.
Thank you.
See the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations.
Evet, podyumda Mercedes, Red Bull ve Shelby sıralaması var.
A real team victory today.
Podyum bu şekilde noktalandı.
Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners today. Still sat at the top of the standings, but their rivals have made up some solid ground today.
Pilotlar Şampiyonası'nda fark on yedi puana düştü ve takımlar şampiyonasındaki liderliğimiz devam ediyor.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Evet, bu şekilde bir My Team kariyeri videosunun daha sonuna geldik.
Well, my driver of the day has to be Charles Leclerc. He was unstoppable out on the track today, weaving through the competition with ease.
Gelecek yeni videolardan ve gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.
Let's move on to the
Beni Twitter, Instagram ve Twitch hesabımdan takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.